Sessizce çadırıma çekilip onlara verdiğim bu ıstırabın bitmesi için sabahın oluşunu bekledim. Herkesin uyuduğu saatlerde Zeg'i uyandırıp olanları anlattım. Gitmemiz gerektiğini belirttiğimde Zeg itiraz etmeden Fali'yi ve Perra'yı uyandırıp yola koyulduk. Sabahın erken saatlerinde havanın aydınlanmasıyla ormandan zar zor çıkmayı başardık. Bir plan yapmak için zamana ihtiyacımız vardı. Zaten bir işe yaramayan planlarımızın bu aralar çoğalması da cabasıydı. Oradan ayrılmak beni derinden üzse de istenmediğimiz bir yerde kalmayacağımız kesindi. Halkın huzurunu kaybetmemek için ayrılmanın gerekliliğini biliyordum. Yokluğumuzu fark eden Kahilkan'ın arkamızdan gelmesini umuyordum. Hatta çok istiyordum. Yine de yüzüne bakarak gel diyemezdim. Gel demezdim. Önemli olan bana verdiği değeri ortaya koyarak buna kendisinin karar vermesiydi. Kendi hislerim kadar onun hislerinden de emin olduğumu düşünmüştüm. Her uzaklaştığımızın 10 adımında geliyor mu umuduyla arkama bakıp gelmediğini görmem beni daha da yaralıyordu. Perra bu durumun farkına varıp en hayırlısı bu aslında demesi beni rahatlatmıyordu. Epey yol aldıktan sonra bir mağaraya sığındık ve plan yapmamız gerekiyordu. Mola verdiğimizde güneş tepemizdeydi. Her zamankinden biraz daha parlaktı. Rüzgarın hafif esintisi bulunduğumuz mağaranın içlerine kadar geliyordu. Sessizliğin içerisinde o fısıltıyı duyabiliyorduk. Kafamda reisin konuşmalarını birleştirmeye çalışıyordum. Büyücüyle ne gibi bir husumeti olabilirdi ki? Bundan Zeg'e bahsetmemem konusunda doğru mu yapıyordum bilmiyorum ama Kahilkan'ın da bundan haberinin olmadığını varsayarsam ileri gelenlerin bu konuyu gizli tutmalarının bir sebebi olabilirdi. Zalkraz dediği adama seni ona vermem karşılığında derken ne demek istedi? Zeg'e bakıp Kral Toksak'tan bana hiç bahsetmedin. Nasıl birisi, kim diye sorunca zorba bir hükümdar, başka bir şey değil dedi. Dahası yok mu bakışımı atarak anlatmaya devam et dedim. Hırsından babasını öldürüp tahtına oturan, ardından zulümlerin başlatıldığı bir zamanın sahibi olan birisidir o. Babası zamanında çok refah bir yaşam sürüyorduk.
Herkeste saygı ve sevgi vardı. Korkma yoktu, eziyet yoktu. O başa geçince hırsızlık, yağmalama, adam öldürme, korkular peydahladı. Zulüm üstüne zulüm yağdıran Tokzak daha da güçlendi. Kötü büyücü Galroha ve sağ kolu olan komutan Zalkraz onu yenilmez bir hale getirdi. İşte senin gelmen, büyücünün senden haberdar olup yakalatmaya çalışması benim için bir umut oldu. Benim gibi birçok kişinin. Aslında o efsane çok eski olmasına rağmen birçok kişi tarafından bilinirdi. Fakat unutuldu. Unutulmasının en büyük nedeni ise Goamra'nın kılıcıdır. İnsanların umudu kırıldı. Zamanla da unutuldu. Perra atılarak şimdi hatırlıyorum ve taşlar yerine oturmaya başladı. Gözlerimizi ister istemez ona çevirdiğimizde aslında efsaneyle alakalı hatırladığım sözler eksikti. Yani sözler doğru da ben yarım anlattım. Şimdi tam anlamıyla hatırladım. Eksik olduğunu hissediyordum ama unutmuşum demek. Şimdi oturuyor yerine diye hızlı hızlı konuşması yine bizleri hadi Perra dedirtmişti. Dörtlüğün ikinci mısrasında geçen cümle bilge kişi tarafından şöyle aktarıldı bana. O kişi geldiğinde onun olduğunu herkes anlayacak. Çünkü elinde Goamra'nın kılıcı olacak ve o kılıç parlayacak. Ama tutan el doğru el ise parlayacak. Zeg'e dönüp bak gördün mü demek ki o efsanede geçen ben değilmişim. Çünkü benim parlayan bir kılıcım yok diyerek omzuna vursam da elbette olamaz çünkü Goamra'nın kılıcı şu an Kral Toksak'ta diyerek cümlelerimi ağzıma tıkadı. Nasıl yani dedirtti bana. Zek devam etti. Efsane zaten belliydi. Babasını öldürdükten sonra tahtına oturur oturmaz Goamra'nın kılıcını her yerde aratmaya başladı. Kendisi olabileceğini düşünüyordu. Fakat kılıç onda işe yaramadı. Onu kabul etmedi. Yerinden oynatamadı bile. Nasıl yerinden oynatamadı? Kılıç ağır mı? Hemen Perra soruma yanıt verip taşa batırılmış bir şekilde duruyor dedi. Aklıma o klişe geldi ve gülümsedim. Hep bir yerlere batırılan bir kılıç olur zaten dedim. Zek garip bakıyordu bana. Devam ettim. Yav neden taşa batırırlar ki? Bir yere koy. Ne bileyim, ille de batıracaksan toprağa batır be mübarek dediğimde enseme sağlam bir tokat vurup dalga mı geçiyorsun sen yoksa? Dalga geçmede dinle diyerek ciddiyete davet etmişti. Birden ayağa kalktım ve haydi gidelim kılıca da benim efsanede geçen kişi olmadığımı anlamanız için yerinden çıkartmaya çalışayım dediğimde onlar yerlerinden kalkmamıştı ve gidemeyiz dediler. Neden peki diye sordum. Çünkü kılıcı yerinden çıkaramadıkları için kral da oraya yeni bir şato inşa ettirdi. Orada büyücü duruyor ve muhafızlar tarafından Goamra'nın kılıcı sıkı bir şekilde koruma altında tutuluyor.
Yani adam kılıcın üzerine şato mu yaptırdı? Vay kardeşim işe bak ya. Bunun nesini anlamadın Akın diyen Fali'ye şaşırıp hep birlikte bakışımız ve ardından Zeg'in "Fali sakin ol, anlamadığın işler hakkında yorum yapma ne olur" diyerek takılması Perra'yla beni güldürmüştü. Genç adam peki Kahilka ne oldu, geldi mi diye sordu. Ardımızdan maalesef gelmedi. Bir müddette onu göremedik ama o hep kalbimde her zaman da öyle olacak diyebilmiştim. Günü noktalamamızı söyleyen hemşire kızıma başımı sallayarak sakinlere bugünlük bu kadar yeter dedim. Herkesin masal dinleyen çocuklar gibi yatmayalım ne olur diye yalvaran bakışları arasında hemşirelerin de desteği ile günü noktalamamız ve yatmak için herkesin istemese de ağır tavırlarla yerlerinden kalkışlarıyla genç adamın yarın kahvaltınızdan sonra gelebilir miyim diye soruşuna tebessüm ederek onaylayışımın devamında yatağıma uzanıp aşık olduğum kadının söylediği son sözlerin hala kulaklarımda olduğunu ve onun beni öpüşündeki tadın hala dudaklarımda oluşu beni dayanılmaz bir özlemin altında eziyordu. Geceleri onunla olabilmek adına gözlerimi kırpmadan gökyüzüne bakışım, belki onu görürüm hayaliyle saatlerce camın önünde oturuşum, vücudumda hissettiğim sancının, ona duyduğum hasretin verdiği acının yanında bir hiç olduğunu ve eriyip gittiğini biliyorum. Onsuz geçen bu yıllarımı gerçek anlamda anlatabilmem imkansızken, yıllarca muhakemesini yaptığım o zamanın bende tarifi olmayacak kadar izler bırakmasını başka türlü nasıl gösterebilirim ki? Milyonlarca insanın yaşayamayacağı ve göremeyeceği o anları en hassas noktasına kadar hissedip, tam anlamıyla sevgimi veremeden kopuşumdaki adaletsizlik, kaderimin bana bahşettiği, böyle bitmesini istemediğim bir yazı olsa gerek. Her bulutun ayrı ayrı hesabını yapıp, aynı noktada kesişen havanın kokusunu bile unutmadığım o anı tekrar yaşayacaksın deseler, yemin ederim zerre tereddüt etmeden kabul eder, muhakkak ki yaptığım o kibirli tavırları ve hatalarımı tekrarlamazdım. Her bir gecenin bir sonraki sabahına uyanmama ümidiyle yatağa uzandırdığım şu yalnız ve bitkin vücudumu sevdiğim kadının karşılamasını diliyorum. Karşımda olmasını isteyerek kendimi ona hazırladığım anın, gözlerimi açtığımda beklediklerimin bir sonraki sabaha ertelenmesine artık tahammül edecek gücüm kalmadı. Ona kavuşma arzusuyla alev alev yanan benliğimi tekrar bir sonraki sabaha kadar oyalamak, büyücünün zindanlarında çektiğim işkencelerden daha beter.
Velhasıl istemediğim sabahın gelip beni güne kavuşturduğu ve rutinliğin dibine vurarak yaşanacak onca şeyin sıraya dizileceği ritüel, şimdiye kadar beni hep ziyaret etmekteydi. Elbette genç adamın gelip hikayemi dinlemesi kaçınılmaz olacaktı. Yine de düşünüp bana acı veren ayrılığı anlatmak, bu dünyada yaptığım ve yapacağım en doğru şey gibi görünüyordu. Kahvaltı faslına geçildiğinde bu sefer erken gelen genç tebessüm ederek masaya oturdu ve bize katıldı. Onun bu anı önemsediğini gösteriyordu ve beni mutlu etti. Hazır olup olmadığını sorduğumda hiç olmadığı kadar hazır olduğunu kalbiyle onayladı. Kahvaltımızı bitirdikten sonra ilk rutini atlatmış ve ardından gelecek rutinleri beklemeye başlamıştım. Onları da yerine getirip hazırlıklarımızı tamamladıktan sonra anlatacağım hikayeme dikkatler üzerimdeyken konuşmaya başladım. Geçmişi zihnimizde hayal ettiğimiz gibi yaşamış olsaydık, çoğu anılarımızı hayal gücümüzle yargılamazdık. Korkmadan sahiplendiğimiz yaşamın geride kalan kırıntılarını bırakılan bir iz olarak kabul ederdik. Oysaki bize ait olan görüntüleri sadece güzellikleriyle anımsayıp, hep doğruculuk yanının eksikliği ile bencilliği arasında kurgular ve saklarız. Bizleri büyüten tecrübelerimizin ardındaki yaşanmışlığın sessiz karanlığını böylece görmeyiz, görmek istemeyiz, unuturuz. Sanki akılda kalan mavinin kırmızıya meydan okuması gibi. Geriye dönüp baktığımızda zihnimize kazınmış arşivin en önemli parçasını pikabın yuvasına koyarız ki, çaldığında melodisi ve kokusu, korkularımızdan ziyade bizleri huzuru bulduğumuz yeşilliğin kucağında göstersin. Böylece gözlerimizi kapattığımızda oynayan görüntü yanlışlıkla etraftan etkilenmez. Değişmesine müsaade etmeden tam anlamıyla orada hissederiz. Derin bir oh çekip pişmanlıklarla beraber gelen yalnızlığın doğrultusunda karar verme mekanizması olan beynin o ana saplantısı koyulaşırken bedenin gezindiği hayal dünyanda aslında yapmadıklarını ve yapmak istediklerini canlandırırsın. Keşkelerle geçirdiğin bir ömrün içerisinde şimdi olsam böyle yapardım demekten ziyade onu tüm hücrelerinde hissedip geri dönüşünün olmadığını bildiğin halde yapmışsın gibi düşünürsün. Böylece buna teselli dersin. Söylesenize, kim istemez ki kurduğu hayallerin mükemmel renklerine bulanmak, umarsızca hayaline çizdiği resmi yaşamak.
Buna sadece güleriz elbette tebessüm ederek. Çünkü sana özel olarak hazırlanan yemeğin tadına bakmadan yargılarını hücum ettirirsin. Arkada bırakırsın hayallerini ki, geçmişinde istemediğin birçok hatıran vardır ve aslında onlar önemlidir, senindir. Fakat kabullenmeyip keşke dersin. Eğer elinde olsaydı pişmanlıklarla birlikte gelerek seni düşüncelere sürükleyen o hayal, emin ol ki onu da istemezdin. Başka hayallerin peşinden koşardın. Efsaneyi tam anlamıyla öğrenmiştim. Fakat bunun benle ne alakası olduğunu anlayamamıştım. Yavaş ve fazla açık olmayacak şekilde kafamda belirmeye başlayan bu olaylar zincirinde kendimi bir yere koymaya çalışıyordum ama olmuyordu. Zeg sessizliği bozarak buna en iyi cevabı Bilge verebilirdi. O da şu an yok. Ona ulaşmamız gerekecek. Sağlam bir plan yapmalıyız demişti. Kahilka'dan bir ses yoktu. Gelmeyeceği ortadaydı. Bir şeyler yapmamız gerekiyordu. 4 kişiydik ve Fali'ye yapabildiği kadar iksir yapmasını söyledim. Zeg'e bakarak Bilge'nin yerini bilmiyoruz, nasıl öğreniriz diye sorduğumda, o şu anda büyük ihtimalle Kral Togzak'ın yanında, yani kalede olabilir. Yine de emin olmalıyız. Öğrenmenin tek bir yolu var, o da Gespe'yi bulmak. Gespe de kim? Uzun zamandan beri yanına gitmediğim ve bana yakın olan ve her şeyden haberi olan birisi. O zaman ilk yapacağımız Gespe'ye ulaşmak olacak deyip Fali'nin hazırlayacağı iksirlerin eksik olan malzemelerini toplamak için yardım edecek olan Zek'le Perra'ya ben de katılıp ilgili malzemelerin bulunduğu yönlere doğru dağılmıştık.